Ersin Çelik, Yeni Şafak Gazetesi. Satılık Atatürkçülük ve küresel hegemonya. Ünlü isimlerin, özellikle de sosyal medyayı aktif kullananların benzer olaylarda sıraya girmiş gibi tek kalemden çıkmışçasına tepkiler vermelerine artık alıştık. Her seçim döneminde açık veya imalı şekilde muhalefeti desteklemeyen ünlü sayılmıyor. Zaten kendileri gibi düşünmeyeni de aralarında barındırmıyor, üzerlerine baskı kuruyorlar. Son seçimlerde gördük. En apolitik, en asosyal isimlere bile en azından bir kalp işareti yapıp oy ver mesajı verdirdiler. Bu birlikteliklerini geçtiğimiz yılki orman yangınları sırasında da gördük. Aynı anda birçok yerde çıkan orman yangınlarıyla mücadele eden ülkemizi Batı'ya şikayet edip bunlar beceremiyor, gelin bizi kurtarın mesajlarıyla tek ses oldular. Help Turkey etiketine yazmayan ünlü kalmadı neredeyse. Başka birçok örnek verilebilir ama yeri geldiği için söylüyorum. Ve Amerika'nın en turistik ünlü bölgelerinden Hawaii Maui adasında çıkan yangında tüm ada kül oldu ve ölü sayısı 80 olarak açıklandı. Hiçbir Amerikalı ünlü çıkıp ülkesini suçlayıcı, küçük düşürücü bir paylaşımda bulunmadı. Türkiye'de ise ünlülerin oturdukları yerden böylesi duyar kasmalarına şahitlik ediyoruz. Elektrik santralleri, baraj inşaatları gibi ülke ekonomisine katkı sağlayacak projelerin hepsinde kendilerini aşırı çevreci ve rant karşıtı gördüğümüz bazı ünlülerimiz. Kaçak evleri konusunda aynı hassasiyeti göstermiyorlar. Konser verdikleri ya da tatil yaptıkları aşırı lüks otellerin hangi arazi üzerine yapılıp kimlere peşkeş çekildiğiyle de ilgilenmiyorlar. On binlerce canımızı kaybettiğimiz asrın felaketinde bile muhalif görüntü vermek için müdahalelerin yetersiz olduğu yönünde algı yapmakla kalmayıp seçim sonuçları üzerinden depremzedelere hakaretler bile yağdırdılar. Ünlüler dünyasının bir diğer toplanma ve tek ses olma alanları ise ödül törenleri. Sahneye çıkan, ülkesini eleştiren, yerden yere vurmadan inmiyor. Böyle yapınca da camialarında büyük bir destek görüyorlar. LGBT dayatması konusunda da tek ses oldukları aşikar. İktidarı diktatörlükle suçlama konusunda çok özgürler. Ülkenin seçilmiş liderine karşı hakarete varan paylaşımlarını hepimiz hatırlıyoruz. Lakin seçim sürecinde açıkça destekledikleri muhalefete karşı aşırı hassaslar. Bakmayın siz şimdilerde Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedefe koymalarına. Erdoğan'ı deviremediği için öfkeliler ve yerine gelecek Erdoğan'ı devirebilecek biri gelsin diye inisiyatif alıyorlar. Dikkatinizi çekmiştir. Muhalefete muhalif olurken de tek ses halindeler.
Burada şunu sormak gerekiyor. Ünlüler böyle tek ses olma konusunda nasıl ikna ediliyorlar? Emri kimlerden alıyorlar? Filmleri gişe yapmasının, şarkılarının dinlenmesinin, videolarının izlenmesinin, dizilerinin tutmasının tek yolu halkın desteği. Ancak başta kendi takipçilerinin tepkilerini göze alıp yaptıkları çıkışlar çok enteresan değil mi? Sanatçı muhalif olur, özgür olur, korkusuz olur diye diye geldikleri noktada Disney'e karşı hepsi sınıfta kaldı. Yine kendilerine büyük bir halk tepkisi var. Ama duymuyor, görmüyor, konuşmuyorlar. Disney'in Atatürk konulu yapımını Ermeni lobisinin baskısıyla yayından kaldırılması sonrası ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Dolaylı yollardan alakasız ve cılız birkaç tepki dışında daha önce özellikle seçim dönemlerinde en Atatürkçü benim sırasına girenler suspus olmuş durumda. Toplumsal bir turnusol kağıdı. Atatürkçülüklerini Amerikan film endüstrisine sattılar resmen. Bundan sonrası o çok duyarlı ünlüler için bir çıkmaz yola dönüşecektir. Toplumsal olaylar ve siyasi meselelerde tavır alırken Disney'e sattıkları Atatürkçülükleri önlerine konulacak. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, birkaç yıl önce siyasi hegemonyanız bitti, kültürel hegemonyanız da bitecek şeklinde bir paylaşım yapmış ve bu çıkışı ünlüler tarafından bir sansür iması olarak algılanmıştı. Geldiğimiz noktada Altun'un nedenle haklı olduğunu çarpıcı şekilde gördük. Siyaseti sanatlarına boca edip mış gibi yapanların bir hegemonyalarının olmadığı ve Amerika'nın kültürel emperyalizmine teslim oldukları gün gibi ortaya çıktı. Bu nedenle de siyasi hegemonyaları artık halk üzerinde etki etmiyor. 22 yıldır işittikleri CHP ve HDP ile kaybediyorlar. Son Disney hadisesinde ise parayı verenin sanatlarını, oyunculuklarını, hatta sosyal medya hesaplarını bile satın aldıkları gün yüzüne çıktı. Yaşanan büyük kırılma ve teslim olmuşluk doğru analiz edilirse yerli ve milli kültür politikaları geliştirilerek Türkiye'nin en gizli ve en fazla etki eden kamburunu söküp atabiliriz. Türkiye yüzyılı kavramının altı esaslı bir şekilde doldurulmak isteniyorsa mevcut ünlüler dünyasının açtığı bu büyük boşluk Türkiye'nin kültürel kodlarıyla mutlaka doldurulmalıdır. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.